Ay, ay çok sıkıldım odada duvarlara bak bak. Fenalık geldi.
Bacım ne yapıyorsunuz? Senin ne işin var burada? Çiçeği uyandıracaksın yine bak. Makineler ötecek senin yüzünden.
Ciğerimi özledim ben. Hiç kimse ilgilenmiyor benimle. Ne var azıcık ciğerimin yanında dursam?
Abi.
Cemil. Bırak gelsin tamam. Bu da bir ananın evladı sonuçta gelsin.
Öyleyim, öyleyim tabii. Ben susasam su verenim yok. Ya, dilim damağıma yapıştı vallahi.
Emin misin Çiçek? Bak yine bir şey olmasın, atak paniği falan geçirme sonra.
Yok Cemil geçti şeyim tamam. Bir de o kadar ciğerini vermiş bana yani biz de o kadar şey olmayalım değil mi? Gel hadi. Ama bana bak. Elin ayağın rahat duracak tamam karışmam yoksa.
Tamam tamam benim elim ayağım hiç şey olmaz da beni orta yerimden kestiler zaten. Hiç kıpırdayamıyorum. Böyle uslu uslu yatarım orada. Bir yerde. Ay. Kestiler ya zor kalkıyorum. Aa. Kız akşam dizi var. İzleriz değil mi böyle çekirdek çayla falan.
Bacım gazino mu burası? Ne diyorsun sen ya? Oturun oturduğunuz yerde büyük ameliyat geçirdiniz siz. En fazla su mu içebilirsin?
Tamam o da olur. Su içerim. Olur.
Ay.
Ay gitmeden televizyonu aç ha, tamam mı? Şimdi biz çekirdek yiyemiyor muyuz ya?
Yani hala çekirdek diyorum bacım ya. Ameliyatlısın Allah aşkına bak. Hemşire hanım siz de bir şey söyleyin şuna. Allah Allah şimdi çiçeğin canını çektireceksin.
Heyecanlı oluyordu böyle çıt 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 onu şey yaparken.
Allah Allah.
Cemil alır sana belki bir tane he Cemil?
Ha, çok güzel oluyor böyle çıt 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 çıt. Bak bu sana çok yakışır, çok güzel değil mi?
He o. Biraz şey mi sanki?
Yani evet biraz fazla iddialı gibi sanki böyle bir cafcaflı ya. Biraz daha mı sade olsa acaba bir çiçeğim?
Ay niye öyle diyorsun? Gelin düğünün tacıdır. Tabii ki dikkat çekecek.
Doğru diyor. He bence de ya bir de nerede giyeceğim? Tamam onu da şey yapalım sevdim onu güzel.
Hı.
İyi, iyi madem çok istedin.
O zaman bunu da kenara alıyorum. Sonra en güzelini seçeriz.
Epey bir birikti ama.
Hı. Çiçek.
He.
Sizin nikah şahidiniz ben mi olsam? He? Tufan'la Cemil'inki olur. Böyle dört kişi atarız imzayı.
<clears throat> Yavaş.
Ee, yani çok güzel olabilirdi ama e, Filiz olacak benim nikah şahidim. Biz öyle kararlaştırdık önceden, daha çok oldu yani, bayağı zaman oldu.
Hmm.
Yoksa güzel olabilirdi ki.
Peki madem. Ay hazır buradayken sana da bir damatlık mı baksak? Bir dergi alsan damatlık dergisi, he? Aradan çıkarmış oluruz onu. Ne olur?
He, bence de çok güzel olur ya. Cemil git bir koşu al gel. Ya burada yatacağımız öyle aradan çıkarız değil mi ya? Ferda anlıyor çünkü bu işlerde.
Ay çok çok anlarım ben. Bilirim o işleri.
Öyle mi diyorsunuz ya? Tamam ya. Tamam biraz uzaktaydı ama yani madem damatlık diyorsunuz gideyim o zaman. Tamam. Nereden nereye geldik bir şeyin baksana ya. Hastanede düğün hazırlığı yapıyoruz.
Kısmet.
Ay, bakarız.
Siz bakarsınız.
<laughs>
Şunu da götüreyim.
Bir tane daha görmüştüm, dur. Onu da göstereceğim. O da çok yakışır çünkü dantel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.